Merhaba merhaba sevgili Galatasaray ailem, Yenge Aslan Transfer Sports'tan hepinize kocaman selam ve sevgilerimle. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Evet, Galatasaray Alanya maçını biraz yorumlamak istiyorum. Sizler transfer dönemi bitti diye düşünüyorsunuz ancak transferler hemen böyle bugünden yarına olmuyor. Biliyorsunuz transferler böyle geniş bir skalada devam ediyor. Bir futbolcuyu araştırma, takip etme, şartlarını sorma. Evet, Ocak ayı tekrar ara transfer dönemine girecek kulüpler. Ancak tabii ki şimdiden de minik minik yine transfer adımları, transfer araştırmaları başlıyor sevgili takipçilerim. Bir isim daha var gündemde. İspanya basınında yer alan bir haberi sizlerle paylaşacağım ama önce Galatasaray Alanya maçına bakalım ve sevgili takipçilerim abone olmayı tabii ki unutmuyorsunuz. Yorum, beğeni ve görüşlerinizi de bekliyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi dün akşamki Alanya maçına baktığımızda bence gecenin iki yıldızı vardı. Sizler de tabii ki aynı fikirdesiniz. Uğurcan Çakır ve Singo Galatasaray'ı kurtaran isimler oldu. Önce Singo ile başlamak istiyorum. Son derece güçlü, hızlı, gücünü ve hızını aklıyla birleştiren bir futbolcu Singo. Hani ben hep şunu söylerim. Eğer bir futbolcu iyiyse, gerçekten profesyonelse, evet yeni bir takıma gelince bir alışma süreci yaşar ancak bu alışma sürecini çabuk atlatır. İşte Singo da böyle futbolculardan birisi. Pek alışma süreci bile olmadı. Bir iki hafta içinde gayet de güzel oyuna dahil oldu. Profesyonelliğini konuşturuyor, kendini izlettiriyor ve hani biz Singo'yu izlediğimizde ben her şeyden önce bir Galatasaray taraftarı olarak şunu söylüyorum. Singo'ya verilen 30 milyon euro helal olsun. Her anlamda farkını ortaya, profesyonelliğini ortaya koyuyor sevgili takipçilerim. Ben böyle düşünüyorum ve maçın 23. dakikasında kendi bireysel başarısıyla, kendi profesyonelliğiyle yarattığı gol pozisyonunda inanılmaz güzel bir asist verdi. Hani adeta <laughs> şöyle söyleyebilirim, kaba bir tabirle de olsa Alanyaspor ceza sahasını öyle güzel geçti. Alanyaspor'un içinden geçerek Mauro Icardi'ye o kadar güzel bir asist yaptı ki, evet Icardi her zaman tekniğini konuşturan bir futbolcu. Doğru yerde ve doğru zamanda bulunuyor ve Icardi'nin yaptığı dokunuşları hiçbir futbolcu yapamadığı için zaten Icardi de Icardi oluyor. Singo'nun inanılmaz güzel asistiyle Icardi de çok şık bir vuruş yaptı ve Alanyaspor ağlarını havalandırdı. Evet, dediğim gibi aslında bu gol Icardi'ye yazılsa da bence Singo'ya da yazar. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gol pozisyonunu başlatan Singo zaten inanılmaz güzel bir görsel şölen yaşattı gözlerimize. Dediğim gibi evet, Icardi orada çok güzel bir şekilde, çok şık bir şekilde o golü tamamladı. Belki orada başka bir futbolcu olsa onu, o güzel asisti de gole çeviremeyebilirdi. Ancak dediğim gibi golün yarısı da Singo'ya yazar arkadaşlar. Singo yerinde ve doğru bir transfer, bunu söyleyebilirim. Şimdi Uğurcan'a geleceğim. Uğurcan gecenin başrolündeydi bence. Uğurcan'ı çok tartıştık. İşte Günay'dan daha önde gelen bir kaleci değil. Bonservisi çok yüksek. Bunu artık defalarca tekrarlamak istemiyorum. Ancak Uğurcan her şeye rağmen iyi kalecidir arkadaşlar ve gün geçtikçe de özellikle böyle zor maçlar çıkarta çıkarta Uğurcan'ın daha da formunu bulacağını düşünüyorum. İnanılmaz iyiydi. Toplamda 8 net kurtarış yaptı arkadaşlar. Yani gecenin yıldızı Uğurcan oldu. İyi bir Galatasaray yine yoktu sahada. Hani bunu konuşmaya bile gerek yok. İyi bir futbol izledik mi Galatasaray adına? Elbette ki izlemedik. Dediğim gibi tam bir kalecilik örneği gösterdi Uğurcan. Diliyoruz ki Liverpool maçında da umuyorum aynı başarıyı gösterir. Ancak ben hep şunu söylerim. Bir kaleci çok fazla gol yiyorsa burada defansı ve takımı sorgulamak gerekir. Siz kaleciyi bu kadar rakip takımla karşı karşıya pozisyonda bırakmamalısınız arkadaşlar. Evet. Şimdi Galatasaray kötü oyunla 7'de 7 yaptı. Rölantide bir sarı kırmızılı takım izledik. Zira Liverpool maçına odaklılar. Bence yavaş oynadı Galatasaray. Dediğim gibi kötü oyunla yine zirveyi korumayı başardı. 7'de 7 yaptı. Baktığınızda arkadaşlar hani hep şunu da söylüyoruz. Artık biz Türkiye Ligi'ndeki başarı Galatasaray'a tabii ki az geliyor. Amacımız Avrupa Ligi, ancak elbette ki buradaki başarıyı, Türkiye şampiyonluğunu da yine de azımsamamak gerekir. Öyle veya böyle bir sürü kaoslarla, yeni transferleri, işte içindeki bir sürü çalkantılarıyla beraber yine de 7'de 7 yapan bir Galatasaray ve Okan Hoca var. Okan Hoca'nın değişiklikleri yine yerinde ve doğru değil. Tabii ki biz Galatasaray taraftarını kızdırıyor. Yani işte Icardi'yi çıkartıp da yerine Metehan'ı almak, veya Sané'ye o kadar uzun süre sabretmek, her maçta 90 dakika oynatmak, dünkü maçta Icardi'ye hakeza 90 dakika forma şansı vermek bence Okan Hoca'nın hatalarından biri. Bazen Okan Hoca da yani akıl tutulması mı yaşıyor? Yerinde değişiklikler yapmıyor. Tabii ki şimdi Alanya bunu kaldırabilir ancak işte Avrupa Ligi bu hatayı kaldırmıyor. Dediğim gibi rölantide oynayan bir Galatasaray vardı. Ancak 3 puanı aldık mı? Aldık arkadaşlar. Ben yine hep Sané'yi konuşacağım. Sane çok kötü. Yani bunu çok böyle özür dileyerek söylüyorum. Hani bu şekilde de konuşmak istemiyorum ama Sane için bir çöp transfer demeye başlıyorum artık. Yani top Sané'ye gelince topu ayağında o kadar oyalıyor ki zaten çok fazla da top kaybı yapıyor. Ya da topu ayağında çok oyalıyor ve rakip takıma kaptırıyor. Yani geriliyor, bir atış pozisyonuna giriyor. İşte bir heyecan yapıyoruz Sane vuracak derken topu kaybediyor. İnanılmaz kötü bir Sane var. Bir türlü toparlanamıyor. Bence dokusu tutmadı. Galatasaray'la dokusunun tuttuğunu düşünmüyorum. Yani biz Sané'yi böyle hayal etmedik. Biz bu Sané'yi izlemedik. Biz bu Sané'nin transferine sevinmedik. Hani bizim izlediğimiz, istediğimiz, beklediğimiz tamamen başka bir Sané'ydi. İşte ne diyorum? Beri tarafta geldiği ilk haftalardan kendini ve profesyonelliğini gösteren bir Singo var. Sané'yi bekledik, takıma uyum sağlayacak, alışacak. Yok Türkiye Ligi'nde yapamadı, Avrupa Ligi'nde kendini gösterecek. Hiçbirisi olmadı arkadaşlar. Sane yine berbattı. Barış Alper'in kötü maçlarından biriydi. Bence Barış Alper eski Barış Alper'e o söylentilerden, bu transfer olaylarından sonra dönemedi arkadaşlar. Biliyorsunuz Barış Alper'in de ücreti 2 katına çıkartıldı. Sözleşmesi iyileştirildi. 2 kat zam yapıldı. Bundan sonra evet maç eksikleri falan var ama hani ben hep şunu söylüyorum. Beden dili olarak asla eski Barış'ı izlemiyoruz. Umuyorum işte aldığı zamdan sonra biraz daha artık transferi bir kenara bırakır. O duygu durumunun içinden, o psikolojiden çıkar ve tekrar bizim özlediğimiz şampiyonluklarda payı olan o Barış Alper formatına döner diyorum arkadaşlar. Evet. Osimhen Liverpool maçında ilk 11'de sahaya çıkması bekleniyor Osimhen'in. Dün akşamki maçta da 5-10 dakika girdi. İşte Okan Hoca'nın açıklamalarında zaten bir ısınma görmesi istediğini söyledi. Liverpool maçında ilk 11'de yüksek ihtimal olması bekleniyor. Zaten kulüp doktoru Yener İnce de çok yakinen takip ediyor Osimhen'in durumunu ki hızlı futbol için zaten Liverpool karşısında Osimhen olması lazım. Okan Hoca baktığınızda Yunus Akgün'ü, İlkay'ı, Dinlendirdi. Osimhen'i dinlendirdi. Torreira rölantide oynadı. Liverpool maçında da yine sahada olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi Liverpool maçına baktığımızda kendi adıma çok öngöremiyorum. Liverpool karşısında Galatasaray nasıl bir futbol sergiler? Frankfurt gibi bir hezimet olacağını düşünmüyorum Allah korusun ve tabii ki isteğimiz galibiyet. Ancak dediğim gibi yani Türkiye Ligi'ne çok fazla gelen bir Galatasaray var. Kadro kalitesiyle, en kötü oyun şekliyle bile Türkiye Ligi'nin, Türkiye standartlarının çok üstünde bir Galatasaray izlerken ben kendi adıma Avrupa'da zayıf bir Galatasaray takımı görüyorum. O yüzden de hani yaş itibariyle Galatasaray takımı daha orta yaş ve üzerinden oluşuyor. Avrupa'da biliyorsunuz hep genç oyuncular var ve orada Avrupa Ligi'nde futbol çok hızlı akıyor. İşte bizde oyunu o kadar hızlı oynayabilecek maalesef futbolcular yok yaş itibariyle. Dediğim gibi Liverpool karşısında elbette ki isteğimiz beraberlik en kötü halinde ve galibiyet. Okan Hoca'nın daha çok defans ağırlıklı bir takımla çıkmasını bekliyorum Liverpool karşısına. Öyle olacağını düşünüyorum. Yine kötü bir Gabriel Sara vardı. Gabriel Sara da bir türlü o ilk dönem geldiğinde oynayan Gabriel Sara değil. O da bir sakatlık yaşadı ve bir daha eski haline dönemedi. Yani bu futbolculara ne oluyor bilemiyorum. Hani hep konuştuğumuz şey, acaba idmanlarda yeterli kondisyon çalışılmıyor mu? Bu futbolcuların hızı bir şekilde düşüyor. Fiziksel kondisyon olarak daha aşağıya giden bir ivme gösteriyorlar. Uzun zamandır kötü bir Gabriel Sara izliyoruz. Lemina'nın da dün akşamki değişiklikten sonra iyi bir maç çıkardığını söyleyemem. Geçen sene gelen Lemina gibi değil bu sezonda da Lemina. Umuyoruz ki açılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve şimdi hemen İsviçre basınında, pardon haberimin başında yanlış söyledim, İspanya basını dedim. İsviçre basınında dil sürçmesi. İsviçre basınında çıkan bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, İsviçre basını sarı kırmızılı takımın Ganalı stoper Jonas Adjetey ile ilgilendiğini yazdı arkadaşlar. Jonas Adjetey değerini 80 katı yükselten bir futbolcu. Evet, Basel ile sarı kırmızılı yönetimin böyle ufaktan temaslara başladığı, futbolcunun şartlarının sorulduğu haberi çıktı İsviçre basınında. Dediğim gibi Jonas Adjetey 1.88 boyunda genç bir stoper. Ara transfer döneminde sarı kırmızılı yönetimin bu isimle ilgili Basel kulübü ile daha ciddi temaslara başlaması bekleniyor sevgili takipçilerim. Evet, bu ara aboneliklerim az, izlenmelerim az.
Herhalde transfer dönemi bittiği için ya da Galatasaray şöyle Avrupa'da çok iyi gitmediği için bu izlenmelerdeki düşüşü bunlara bağlamak istiyorum. Ama ben her zaman buradayım. Siz sevgili Transfer Sports takipçilerim için Galatasaray'ın takibindeyim. Hadi sizleri de kanalıma bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın. Abonelik, yorum, görüş ve hype'larınızı bekliyorum sevgili takipçilerim. Liverpool maçı sonrasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.